Sütçüler'de şeftali bahçesindeyiz. Sanıyorum şeftalilerin toplanma zamanı da gelmiş. Dayım da asılmış Türkiye topluyor. Tabi. Türküsüz olur mu? Halbur alır toprağını elerim aman aman, elerim aman aman, dumanlı dağlar.
Aman aman elerim aman aman dumanlı dağlar.
Böyle dağlara bakıp bakıp mı söylüyor onu dayı?
Bakıyoruz bakıyoruz söylüyoruz ya, zaman zaman öyle. <laughs> Şeftali zamanı şimdi.
Şeftali zamanı mı şimdi? Adın ne dayım?
Bayram Uysal.
Senin mi bahçe?
Benim.
Kaç dönüm?
8-10 dönüm var yani. Dikilen dikilen yerler olmayanlar.
Fena değil değil mi? Fena değil. Vay benim dayım benim.
<laughs>
Vay benim bayram dayım benim ya. Kaç ton alacağız buradan inşallah?
Öyle. Vallahi işte bilmiyorum, bekliyoruz yani biraz.
Bir toplansın da malı görelim.
Bir toplansın malı görelim, ondan sonra bir şeyler söyleriz.
Şeftali nasıl toplanır?
Şeftali böyle toplanır tek tek.
Tek tek mi olacak bir kere?
Tabii tabii tek tek toplanır ve tek sıra sandığa koyulur. Hala gerekirse pazara gider yani.
Bu kirazı toplarken sapını koparmıyorlar biliyorsun.
Bu kopar.
Bunda sapı kopacak yani.
Bunun sapı olmaz.
Komşu mu yardım ediyor sana?
Bunu komşu yardım eder.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Senin adın ne dayı?
Mustafa Çetin.
Komşu bir para veriyor mu sana yardım ediyorum diye?
Yok. O bana yardım eder, ben ona yardım ederim. O şekilde hasatlarda yardım ederiz.
E canım, onun var 10 dönüm, senin var 20 dönüm. Bu adama yazık değil mi?
Ne yapalım ya, idare ederiz birbirimizle.
Öyle eski arkadaşın mıdır?
Tabii tabii, eski çocukluk arkadaşım.
Ne pırpır ediyor ya? Kırmızı ne yanıp sönüyor? Kaset mi bitiyor?
Kaseti yeni değiştirdim ya. Herhalde akü bitiyordur ya.
Akü mü?
He.
Akü evet. Söyleyeyim.
Tamam, devam ederiz. Akü getirir.
Tamam söyleyeyim Adnan abiye getirsin. Adnan abi! Adnan abi! Sıcak be.
Sıcak, berbat sıcak.
Gel bir bakayım abi. Gel abi. Gel hele bir yanıma ya. Gel abi. Seni bir görelim ya Adnan abi. Dön şöyle bir. Şuraya, şuraya, şuraya.
Gel şuraya gel ya şöyle.
Şuraya bir dön. O kadar işimizi gördün. O kadar nazımızı çektin be Adnan abicim be.
Konu değil.
Tanıştıralım efendim. Isparta ve Burdur çekimleri boyunca bize yardımcı olan, daha doğrusu aracımızı kullanan, canımızı emanet ettiğimiz Adnan abimiz, biriciğimiz. Onunla Şeftali Bahçesi'nde de ne ayıp oluyor ama abi.
Ayıbı yok. Ayıp yaparsınız ki Şoray Bey.
Ama bak 5 gündür beraberiz. Hiç yüzüme tükürme Adnan abicim. Ya ne tükürüyorsun abi ya? Canı çektiyse Canı çektiyse
Yok yok.
Şeftali var.
verelim abi.
Sonra.
Verelim. Verelim abi.
Sonra.
Ya şeftali sevmiyor mu? Abi ne tükürüp duruyor suratıma ya Adnan abi ya. Bu ama olmuyor Adnan abi. Ya Rabbi şükür. Ya Rabbi. Sevmiyorum. Şeftali mi sevmiyorsun? Bak şimdi. Ya tamam abi, öyle istiyorsan öyle konuşalım. Yaş kaç Adnan abi? Kaç abi yaş?
Yaş 43.
Ben tükürüyor muyum senin? Ben tükürüyor muyum senin yüzüne be Adnan abicim be?
İyi.
Ne yaptık da yüzümüze tükürüyorsun ya? Buyur abi. Nedir abi şeftali mevzu Adnan abicim ya?
Alerjim var değil mi?
He?
Alerjim var.
Ne oldu? Şeftaliyi görünce bakamıyor musun yani? Bakamıyorsun. Şeftaliyi duyunca ne oluyor? Pı. Pı. Şimdi bunu alacaksın sulu sulu Adnan abicim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.